Hayırlı Ramazanlar sevgili kardeşlerim. Bu programımız sizinle Ramazan boyu birlikteliğimizin on altıncısı. on altıncı gününde Ramazan-ı Şerif'in on altıncı cüzden birkaç ayeti sizinle paylaşmak arzusundayım. Sevgili kardeşlerim, biz Kur'an'ı hayatının merkezine almaya çalışan ve hayatı Kur'an'la buluşturma gayreti ortaya koyan bir hayat yaşama iddiasında ve kararlılığındayız. Bunun için Kur'an'ın hayatımızda tam neyi karşıladığını, neyi ifade ettiğini, bizden neler istediğini, indiriliş amacının bizim hayatımızda nasıl görüntülere sahne olacağını yine Kur'an'dan öğrenmek ve Kur'an'ın bu sunumlarına kulak vermek durumundayız. on altıncı cüzde Kehf suresinin yaklaşık otuza yakın ayetiyle bütünüyle Meryem suresi ve bütünüyle Taha suresi yer alıyor. Ben tabi Meryem suresinden de Kehf suresinden de bir şeyler söylemek isterdim ama vakit el vermiyor. Sadece Taha suresinden birkaç ayeti sizinle özellikle konuşmak istiyorum. Bunlardan biri Taha suresinin hemen başındaki ikinci ayeti. Estağfirullah. Taha, Taha ey peygamber anlamına gelir. Ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka. Biz sana bu Kur'an'ı sıkıntı çekesin diye indirmedik. İlla bu kitabın indiriliş gayesi tezkireten limen yakşa. Saygı duymak isteyenler için gerçeğin hatırlatılmasıdır. Ve bu kitap indiriliş misyonu noktasında kolay bir dizayna sahip kılınmıştır. Tabi Allah'ın kelamı olması itibariyle Kur'an ilahi bir kelamdır elbette. Onun beşer düzeyinde anlaşılabilmesi için kolaylaştırılması gerekiyor. İşte onun kolaylaştırılmasıyla alakalı Kamer suresinde dört tane ayet var. Ve lekad yessernel Kur'ane lizzikri fehel min müddekir. Gerçek hatırlansın diye biz bu Kur'an'ı kolaylaştırdık. Hani öğüt alanlar nerede diye dört defa geçer.
on yedi, yirmi iki, otuz iki, kırkıncı ayetlerinde. Sonra Müzzemmil suresinin yirminci ayetinde Kur'an'ın zaten kolay bir kitap olduğuna vurgu yapılır yirminci ayetinde. Ardından Duhan suresinin elli sekizinci ayetinde fe innemâ yessernâhu bilisanike leallehum yetezekkerûn der Allahu Teala. Biz bu Kur'an'ı senin diline kolaylaştırdık ki insanlar gerçeği hatırlasınlar diye. İşte ona benzer bir ifade de Meryem suresinin doksan yedinci ayetinde söz konusudur. Orada diyor ki Allahu Teala fe innemâ yessernâhu bilisanike, biz bu Kur'an'ı senin diline kolaylaştırdık ki litübeşşire bihil muttakin, Kur'an sayesinde takva sahibi olanlara müjdeler veresin ve tunzire bihi kavmen ludda, ve azgınlık yapan toplumu da onunla uyarasın diye. Ama neticede Kur'an-ı Kerim kolay bir kitaptır. Kur'an-ı Kerim anlaşılabilir bir kitaptır. Tabii ki Kur'an'dan malumat sahibi olmak başka bir şey, Kur'an'da bir meseleyi anlatmaya çalışmak bambaşka bir şeydir. Yani hiç kimse kalkıp da işte ben Kur'an'ı bir defa okudum, ondan şunu anladım, demek ki Kur'an onu diyor, bunu diyor gibi böyle ahkam kesmeye kalkışmamalıdır. Çünkü Kur'an ciddi bir kitaptır, komplike bir kitaptır. Ondan malumat sahibi olabilmenizin önü açıktır. Ancak onun adına konuşabilmeniz için oldukça yoğun bir bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Kur'an'dan konuşmak, Kur'an adına konuşmak bir ihtisas işidir ve bu ihtisası hakkıyla yerine getirmiş olmak gerekir. Aksi takdirde hatalar zincirine boğulur ve ondan sonra da hakikatı çarpıtarak tanınmaz hale gelmesine sebep olabilirsiniz. Şimdi bizim derdimiz Kur'anlı bir hayat sunmaktır. Kur'an'ı insanların daha hayatın merkezine alıcı bir duyarlılık ortaya koymalarını sağlamaktır. Amacımız böyle bir duruşun e, topluma hakim olmasını e, sağlamaktır. Bir yürek seferberliği ortaya koymaktır. Ancak öyle görüyoruz ki mesela Ramazan aylarında bile insanlar Kur'an'ı okuyorlar ama anlamadan okuyorlar. Anlamıyor. Anlamadan okuyorlar ve anlamadan dinliyorlar. Bu anlamadan okuma ve dinlemeyi Kur'an'la ilgili yükümlülüklerinin gereği ve yeteri gibi sunuyorlar. Böyle bir şey yetişmez. Bununla görevimiz bitmez. Ben mesela şimdi burada konuşuyorum. Benim iki tane amacım var konuşmamda. Bir, kendimi ifade edebilmek. İki, karşımdakilerin beni anlamasını sağlamak. İnsanlar anlaşılmak için ve kendilerinin sözlerini muhataplar anlasınlar diye konuşurlar.
Peki insanlar bunun için konuşurlar da Allahu Teala anlaşılmamak için konuşmuş olabilir mi? Ya Rabbimiz konuştu ama hiç anlaşılacak bir şey yoktur. Böyle bir şey akla ziyandır. Böyle bir şeyi asla düşünemeyiz. Onun için Kur'an'ın anlaşılabilir olduğu gerçeğini hayatımıza yazacağız. Allah'ın kitabı anlaşılabilirdir vesselam. Peki bu kitap anlaşılabilirdir. Ama, ama bunu biz anlayamayız, bunu başkaları anlasınlar diye görevi başkasına ihale ve fatura etmek doğru bir davranış değildir. Bundan hiç kimsenin elde edebileceği doğru bir sonuç yoktur. Hepimiz anlayacağız kitabı. Böyle bir yükümlülüğümüz var. Ramazan mukabelelerinde de anlamadan okumayı anlayarak okumaya evireceğiz, dönüştüreceğiz. Yani hafız kardeşlerimiz mukabele okurlarken yavaş yavaş okudukları yerin ya imkanı varsa hepsinin tercümesini ya da hiç olmazsa bir bölümünün tercümesini muhataplara aktarsınlar. Böylece yani interaktif bir okuma gerçekleşsin. Onlar onu aktarırlarken karşı taraf soru sorsun. Efendim soru sormak yasak, ağzını açmak yasak, sağa bakmak, sola bakmak yasak, dilini depreştiremezsin filan. Yani böyle okumalar arzu edilen okuma, okumalar değiller. Biz Kur'an'ı anlayarak okuruz. Anlamadığımız yerleri de muhataplara sorarız. Bunda e, hiçbir sakınca yok. Bunda ayıplanacak, garipsenecek e, ve e, eleştirilecek herhangi bir noktayı nazar söz konusu değildir. Anlayacağız, anlayacağız, anlayacağız. Vesselam. Anlayacağız ki Kur'an'ın bizden neler istediğini fark edip onları hayata taşıyalım. Peki Kur'an'ı anlamadan okursak ya da Kur'an'ın ne dediğine fazla itibar etmeden Kur'an'dan uzak bir hayat yaşarsak bunun bize dünyada ve ahirette getirisi ya da faturası ne olur? İşte bugün sizinle paylaşmayı arzu ettiğim konuların asıl noktası burası. Ve bununla ilgili Taha suresinin yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedinci ayetlerini okuyacağım inşallah. Ayetler şöyle. Ve men a'rada an zikri. Kim benim zikrimden, benim uyarımdan, benim gerçeği hatırlatışımdan uzak yaşarsa, yani kim Kur'an'ın gerçeklerine kulak vermez, onları ciddiye almaz, onları dikkate almaz, onlara itibar etmez, onlara rağmen onları dışlayan bir hayat tercih eder ise, Fe inne lehu maişeten danken. Böylesi insan için dar bir hayat söz konusudur. Belki şeklen görürsünüz. Ekonomik anlamda imkanları geniştir. Parası vardır, efendim evi vardır, arabası vardır, arsası vardır, şudur, su var, busu var filan ama eğer Kur'an'dan uzak bir hayat yaşanıyorsa bu hayatı yaşayanların yüreklerinde fırtınalar kopuyor demektir. Gerçekten o fırtınalı hayatın insanın yüreğinde nasıl hezeyanlar meydana getirdiğini elbette yaşayanlar bilirler. Çünkü sahibi yani Cenab-ı Hak Kur'an'dan uzak yaşayanların dar bir hayat yaşayacakları haberini veriyorsa bu böyledir. Efendim Batılılar çok müreffeh yaşıyorlar ama Kur'an'dan uzaklar. Bu ayet onları ilgilendirmiyor mu? Unutmayın, dünya üzerinde en yoğun intiharların yaşandığı ülkeler Batı ülkeleridir. Bir adam ahiret diye bir sorumluluk taşımıyorsa o adamın dünya hayatında huzurlu oluşundan kim söz edebilir? Eğer ahirete inanmıyorsa, bu hayat onun için tek hayattır, buna inanıyor ise bitmekte olan bir hayatın geçen her anı adam için korkunç bir fe-, felaket habercisidir. İnanmadığınız bir sona doğru gidiyorsunuz. Bu insanı için için yaralar, kemirir ve perişan eder. Dünya hayatında psikolojik baskılar, mesela Müslüman insanlar içerisinde de Kur'an'ın bu gerçeğinin nasıl tezahür ettiğini biliyoruz, görüyoruz. Emin olun. Hiç de öyle bir sürpriz durum söz konusu değil. Böyle müreffeh sandığınız adamlar vardır ki psikolojik sıkıntılardan başlarını yerden kaldıramıyorlar. O kadar bunalımlar vardır. Gelen hastalıklar, çekilen sıkıntılar, moral bozuklukları, yaşanan tedirginlikler vesaire. Bunların önemli bir bölümünün Kur'an'dan uzak yaşamanın sonucu olduğunu bu ayet haber veriyor. Bunun sebebi nedir diye başka yerlerde neden aramanın bir alemi yok. İşte sebep belli. Bu dünyevi sonuç. Tabi bunun başka dünyevi sonuçları da var. Ee, inşallah yirmi beşinci programımızda Zuh-, Zuhruf suresinden otuz altıncı ayetten kırk dördüncü ayete kadarki bir pasaj var. Orayı okurken biraz daha detaylandıracağız ama şimdilik bu bölüm bu yani bu dünyevi sonuçlarını bu cümleyle yetiştirmiş olalım. Meselenin bir de ahiret boyutu var. İşte ayetin devam eden cümlesi buraya dikkat çeker. Der ki Allahu Teala ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma. Böylesi insanları, hangi insanlar? Kur'an'dan yüz çeviren insanları, bu tipi kıyamet günü ama olarak, yani gözü kör olarak dirilteceğiz.
Ama olarak, görme engelli, görmeyen insanlar olarak bunları mahşerde dirilteceğiz. Kale, bu kör olarak diriltilen kişi demiş olacak ki Rabbi lime haşerteni a'ma. Ya Rabbi beni niye böyle kör olarak dirilttin? Ve kad kuntu basira. Halbuki ben dünya hayatında görüyordum. Dünya hayatında görüyordum. Neden ben şimdi görmüyorum diye bir serzenişte bulunacak ama olarak yaşa-, diriltilen kişi. Şimdi bakın ona Cenab-ı Hak nasıl bir cevap veriyor. Buyuruyor ki Kale kezalike, haklısın. Evet, dünyada görüyordun ama şimdi kör olarak diriltildin. Sebebi şu. Etetke ayatuna, sana bizim ayetlerimiz gelip ulaşmıştı. Fenesiteha, ve sen onları unutmuştun. Ayetler sana gelmiş olmasına rağmen sen onları görmezlikten gelerek dikkate ve ciddiye almaz isen, onlar yokmuş gibi bir tavır ortaya koyarsan onları unutuyorsun demektir. Eğer Allah'ın ayetleri dünyada kişilere gelmesine rağmen onlara gereken hassasiyeti göstermemişse bir kişi, ve kezalikel yevme tunsa. İşte böylelerin Allahu Teala diyecek ki bugün siz de unutulacaksınız. Ey ayetlerimi dünyada unutan adam, bugün sen de unutulacaksın. Ve kezalike necizi men esrafe. Böyle haddini aşan adamların karşılığını işte biz böyle vereceğiz. Ve lem yu'min bi ayati rabbihi. Ve Rabbinin ayetlerine iman etmemiş olanların karşılığını işte biz mahşerde böyle onları kör dirilterek vereceğiz. Ama ve la azabul ahireti eşeddu ve ebka. Bu kadar değil. Ahirette yaşanacak olan o korkunç azap çok daha şiddetli ve çok daha kalıcıdır. İşte bakın, Kur'an kendisiyle irtibatımızın ne kadar sıcak olması lazım geldiğini bu ayetleriyle bize öğretmektedir. Şimdi bir Müslümanın bu ayetleri yok gibi kabul etmesi, bu ayetlere karşı bir kör, sağır, dilsiz, gönülsüz bir tutum içerisine girmesi onun adeta kendi hayatına kastetmesi gibi bir felakettir. Böyle bir felaketi kardeşlerimizin hayatlarında uygulamayacaklarına yürekten inanıyoruz. Bu Ramazan'da, bu Kur'an ayında Kur'an'a hicret edenlerden olmak ve Kur'an'dan hicret edenlerden bulunmamak arzusu, kararlılığı ve istikameti içerisinde bulunmak durumundayız sevgili kardeşlerim. Bu hassasiyete Gereken itibarı ve gereken ihtimamı göstereceğinize olan inancımın tam olduğunu tekrar beyan ediyor. Bu vesileyle gününüzün, Ramazanınızın ve ömrünüzün hayırlarla geçmesini Rabbimden en kalbi duam olarak niyaz ediyorum. Allah hepinizin, hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun sevgili kardeşlerim.